Herkese merhaba. Gerçekten harika bir günde birlikteyiz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Güneş tribünleri ısıtırken dört bir yanda yürekleri ısıtan gülümsemeler var. Moraller yüksek, beklentilerse iki takım için de oldukça büyük. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Maç başladı. Resmen koşu ve savunma dersi veriyor. Götze. Kaybedecek bir saniye bile yok. Pedro Neto. Fernandez. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Pedro Neto. Önemli bir müdahale. İki takımın da ilk önceliği pozisyon vermemek diyebiliriz. Kemik seslerini duyar gibiyiz. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Ara pasın hareketleniyor. Dolberg! Robert Sanchez! Harika bir kurtarış bu. Kaleci halinden memnun. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Pas isabetsiz. Lucas Rosa. Chelsea henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Ve topu kaptırdı. Lime Delap. Topla buluştu Enzo Fernandez. Ağır baskı altında. Fernandez. Kurtulmayı başardı. İşte şu! Çok az farkla.
Denemeye can atıyor gerçekten. Mesafe fark etmiyor.
Götze. Caicedo. Andre Santos.
Caicedo fırsat yakalamaya yararlı olabilir. Klaassen. Pedro Neto ayağını koyuyor.
İyi bir kontratak fırsatı.
Adarabioyo denemek istiyor. Başarabilir mi? Oo, direğe takılıyor. Top ağlarda. Palmer fırsatçılığını konuşturuyor.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
After 37 minutes is number 10, Palmer.
Chelsea öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ayaklarını müthiş kullandı. İlerlemenin yolunu buldu. İyi vurdu. Çok azimli bir futbol oynuyor. Güzel deneme ama yeterli olmadı. Kullanacakları ikinci korner bu. Güzel sıçradı. İyi denedi.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Evet, skor 1-0. Klaassen tam koşu yoluna attı.
There will be 1 minute added time.
Enfes oynadı. Orta fırsatı. Offside'e yakalandı.
Ve ilk devre tamamlandı. Büyük bir mücadeleye tanık olduğumuz ilk yarının ardından fark yalnızca bir. Keyifli bir karşılaşma.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Chelsea ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
Chelsea güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip. Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden avantajlarını büyütmeye daha çok zaman ayırabilirler.
Moses Caicedo aldı topu. Geçmeyi başardı. Götze. Lucas Rosa. Dolberg. Klaassen. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Daha iyi paslar gördük. İki takım arasında yalnızca tek fark var. Sert bir hamle geldi. Çok sert. Evet. Savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Substitution on the field, number 9, number 27, number 4, Adebayo.
Zorlu bir mücadele oldu.
Coming on the field, number 20, João Pedro.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Number 24, Reece James.
Birilerini arıyor.
Number 6, Colwell.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Hedefini bulamadı. Dolberg. Çok güzel bir top. Mükemmel oynadı. Müthiş fırsat. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Chelsea değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Teknik direktörün yapması
Ve şut! Çok güzel bir gol! Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
The goal scorer for Ajax after 69 minutes is number 18, Klaassen. Substitution in progress.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Şimdi ne olacak kim bilir ama bunun son gol olacağını hiç sanmıyorum.
Klaassen topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Caicedo. Caicedo hızlanıyor. Daha iyi paslar gördük. Ve pasa müdahale geldi. Joao Pedro sağ oynuyor. Güzel hamle. Cole Palmer gönderiyor içeriye.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Dolberg şu ana kadar bir gol pası verdi.
Savunma planları inanılmaz azimli. Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyorlar.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
Evet, sarı kart geldi.
Substitution.
Son 5 dakika.
Evet, taraflar beraberlikte yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Güzel vurdu. Ve top kontrolden çıkıyor.
There will be 3 minutes added time.
Van den Boomen. Rakibini hızlıca geçti. Ve top tekrar kalecide.
90 dakika eşitlikle tamamlandı ve karşılaşma uzatmalara gidiyor.
Zorlu ve yorucu geçen 90 dakikanın ardından 15'er dakikalık iki uzatma yarısında iki tarafın da hatalarının arttığını görmemiz muhtemel.
Substitutions taking place.
Evet, uzatmalara gidiyoruz. Aksiyon yeniden başladı. Itakura, Van den Boomen, Klaassen skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Harika bir pas. Fırsat yaratmayı başardı. Şut çekiyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, nasıl kaçırdığını o da çok şaşırdı. Hocası bu pozisyonu ona hatırlatacak muhtemelen.
Takım arkadaşını yolladı. Fernandez takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
İlerlemeye devam ediyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Araya girdi. Güzel hamle. Pete Jim. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Çok önemli bir müdahale. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Şut şansı. Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar.
Hamlelerin böyle kısa ama öz bir şekilde tamamlanışını izlemek gerçekten büyüleyici.
The goal scorer for Ajax, number 28.
Sanki birbirlerinin akıllarını okuyorlar.
İlk uzatma devresi tamamlandı.
Hello everybody, and a quick announcement now.
İki takım da çok yoruldu.
We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
Bir şeyler yapabilecek kim var?
Thank you for your cooperation.
Evet, kazananı belirlemek için son bir şans var. Çekişmeli bir mücadele oldu. Önemli hücumlar görsek de henüz kazananı belirleyemedik.
Can sıkıcı bir durum. Takehiro Tomiyasu. Klaassen. Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Van den Boomen. Ağır baskı meyvelerini verdi. Evet, top hareketlendi. Oldukça etkileyici bir maçın son dakikalarına gelmiş bulunuyoruz.
Bir umut oynuyorlar. Umudunu kaybetmemek önemli tabii.
İleriyi gördü. Pas geliyor. İlerleyecek bir yol buldu. Kafaya çıktı. Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Teknik direktörün gidişatı değiştirecek taktik değişikliklerine gitmesi gerekiyor. Çok kolay fırsat buluyorlar. Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
Marc Cucurella. Ve maç bitti. Chelsea öne geçti. Maçı kontrol altına aldı ama sonunda galibiyeti elinden kaçırdı. Çok can yakan bir mağlubiyet ama olan oldu. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler?
Hello, attendees. This is a